Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere turşu yapımının inceliklerini ve detaylarını anlatacağız. Turşuda nelerin zararlı, nelerin faydalı olduğunu bütün ince detaylarına varıncaya kadar sizlere tek tek anlatacağız. Sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman daima sağlıklı bir şekilde suyunu bilene korkmadan kana kana içebileceğiniz bu turşu olacak arkadaşlar. Erime olmadan, bozulmadan bir turşu nasıl yapılır bütün püf noktalarını anlatacağız. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Arkadaşlar almış olduğumuz lahanamızı güzel bir şekilde bir bıçak yardımıyla kullanacağımız kavanozların içerisine girebileceği şekilde fazla büyük de değil fazla küçük de olmayacak şekilde parçalamamız lazım. Elimizi kesmeden kontrollü bir şekilde parçalar haline böldüğümüz lahanalarımızı genişçe bir kabın içerisine alıp sonra diğer işlemlere yavaş yavaş geçeceğiz. Lahanalarımızı güzel bir şekilde temiz bir suyla üstü taşacak kadar olup güzel bir şekilde yıkadıktan sonra bu suyumuzu boşaltmamız lazım. Sizlerden ricam sabırla izlerseniz bütün püf noktalarını detaylarıyla beraber kaçırmadan izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Lahanalarımızı güzel bir şekilde yıkadıktan sonra şekilde görüktüğü gibi suyunu tamamen süzülecek şekilde boşaltmamız lazım. Yıkamış olduğumuz lahanalarımızın üzerine 2 yemek kaşığı salamura tuz döküp güzel bir şekilde harmanlamamız lazım arkadaşlar. Buradaki amaç lahanaların kavanozlara girmeden hafiften sönmesi lazım. Yani sertliğinin birazcık yumuşaması lazım ki aralarında kurum esnasında yumuşama olduğu için fazla yer kaplamayacak. Yani çökmesi daha basit olacaktır. Karıştırdıktan sonra bir 20 ile 25 dakika boyunca leğenin içerisinde kalıp beklemesi lazım. Bu esnada arkadaşlar hiçbir katkı maddesi kullanmadan, renklendirici kullanmadan bizler kara turşuluk havuç ilave ettik. Çok güzel bir aroma ve renk veriyor arkadaşlar. Ayrıyeten normal havuçları da soyduktan sonra kara havuç ve normal havuçları kabuklarını soyduktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş bu işlemi gerçekleştireceğiz. Burada biz iki türlü tarif vereceğiz arkadaşlar. Sizler de sabırla izlerseniz İki şekilde turşu nasıl kurulur bunu da öğrenmiş olacaksınız. Soymuş olduğumuz sebzelerimizi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra buradaki püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar sebzelerimizin çok taze olması bizim kuracağımız turşularımızın daha güzel ve sağlıklı olması ve dayanıklı olmasına özen göstermiş olacaktır. Havuçlarımızı güzel bir şekilde yıkadıktan sonra ince olacak şekilde doğrayıp bir kenarda bekletmemiz lazım. Doğramış olduğumuz havuçlarımızı daha önce tuz döküp ovalamış olduğumuz lahanaların üzerine katıp karıştırıp kenarda bekletiyoruz arkadaşlar. İkinci havuç dediğimiz kara şalgamlık havucu şekilde görüktüğü gibi ince uzun bir şekilde keserseniz hem renk bakımından hem dekor bakımından turşunuz çok güzel görükecektir ve aroması ve rengi de 10 numara olacaktır arkadaşlar. Biz turşumuza renklendirici kullanmıyoruz arkadaşlar. Doğal havucun rengi zaten bu rengi oluşturacaktır. Evet, bu şekilde ince ince doğradıktan sonra 2 adet limonu şekilde görüktüğü gibi doğrarsanız burada birinci aşama, birinci tarif için arkadaşlar 1,5 litre suya 1 çay kaşığı limon tuzu atın. Limon tuzunu niçin attığımızı da anlatacağım sizlere. Ayrıyeten 3 yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra yarım yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyoruz. Ayrıyeten 1 çay bardağı elma sirkesi içerisine aktardıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Dedim ya 2 adet tarif vereceğiz arkadaşlar. Bu birinci tarifin suyunu hazırladık. Kullanacağımız kavanozlarda biz cam kavanoz tercih ediyoruz arkadaşlar. Sizler de sağlık bakımından cam kavanoz tercih ederseniz daha güzel olacaktır. Dibine bir 7 ile 10'a yakın nohut tanesi ilave ettikten sonra karıştırmış olduğumuz Lahana ve havuçları içerisine ilave edip elimizden güzel bir şekilde bastırıyoruz. Eğer sarımsak seviyorsanız arkadaşlar aralarına bir iki tane sarımsak ilave edebilirsiniz. Bakın doğramış olduğumuz şalgamlık havuçlarımızı bu şekilde içerisine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Biz burada normal şekilde nasıl turşu kurulur bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine limon katmıyoruz. Normal turşu suyundan nasıl yapılır onu yapıyoruz arkadaşlar. Öbür tarifte de limonlu nasıl yapılır onun tarifini vereceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olacaksınız arkadaşlar. Gayemiz sizlere erime olmadan, çürüme olmadan nasıl bir turşu kurulur bunun tarifini vermek. Emin olun sizler de bu tarif üzerine yaptığınız zaman kesinlikle sizin turşunuz erimeyecek, bozulmayacaktır. Daima bu tarifi yapmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Doldurmuş olduğumuz turşularımızı kavanozun hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Ortalara ve en üstlere de ikişer adet sarımsak olacak şekilde ilave ederseniz aroması güzel oluyor. Ama sarımsak sevmeyen arkadaşlar bunu kullanmayabilir. Sarımsak katmasanız da herhangi bir şey olmaz. Şimdi birincisini doldurduktan sonra ikinci kavanozumuza, yani ikinci tarifimize sıra geldi. Aynı şekilde arkadaşlar bu kavanozumuza da nohutlarımızı alta attıktan sonra üzerine karıştırmış olduğumuz turşuluk lahanalar ve havuçları ilave ediyoruz. Bakın burada limonlarımızı halka halka kesip en dibine kenarlara gelebilecek şekilde diziyoruz. Ortalarına yine kesmiş olduğumuz şalgamlık havuçlardan ilave edip üzerine tekrardan lahanalarımızı yavaş yavaş ilave edip, eğer sarımsağınız varsa sarımsak da ilave etmek isterseniz ayrıyetten sarımsak ilave edin. Bizler burada sarımsak ilave ediyoruz arkadaşlar. Burada kullandığımız malzemeleri açıklama bölümünde ayrıyeten detaylarıyla beraber vereceğiz. Sizler dilerseniz açıklama bölümünde de bütün püf noktalarını ve detaylarını, ne kadar malzeme, neleri kullandığımızı oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kavanozdaki tarifte limon kullandık arkadaşlar. 2 adet limon 2 kiloluk cam kavanoza yeterlidir.
Ayrıyeten limon sıkıp üzerine katmanıza gerek yok. Zaten o limonun asiti onu dengeleyecektir. Ayrıyeten arkadaşlar üzerine maydanoz saplarını kesip tam üste gelecek şekilde katarsanız çok güzel bir aroma ve lezzet verecektir turşunuza. Sarımsaklarımızı şekilde görüldüğü gibi 4'e 5'e böldükten sonra en üste ilave edebilirsiniz. Bizler burada plastik kullanmadan bu birinci kavanoz arkadaşlar içerisine limon tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu eklemiş olduğumuz, yani içerisine ayrıyeten limon kullanmadan annelerimizin yapmış olduğu nohutun kendi mayasıyla mayalanabilmesi için ilave ettiğimiz tarif arkadaşlar. Diğer limon kullandığımızın suyunu da ayrıyeten yapacağız. Onu da birazdan sizlere tarifini vereceğiz. Burada çöp şişlerimiz var ellerimizde arkadaşlar. Bazen plastik bir kap var, üzerine katıyoruz. Belki zararlı olur diye onu kullanmadık. Çöplerimizi şekilde görüktüğü gibi lahanalarımız üste çıkmasın, yumuşama olmasın diye bu şekilde yaptık. Buradaki püf noktalardan bir tanesi de arkadaşlar lahanalarımızın üste çıkmaması lazım. Kapağını çok iyi kapatmamız lazım burada. Birinci tarifteki turşumuz bu şekilde tamam. Şimdi ikinci tarifteki olan doldurmuş olduğumuz kavanozun suyunu hazırlayacağız. Burada da arkadaşlar 1 litre suya 2 yemek kaşığı salamura tuz ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı şeker ilave edip yarım çay bardağı elma sirkesi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bunu da güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine limon tuzu kullanmıyoruz kesinlikle burada. Çünkü bu kavanozda limon kullandık. O dengeyi sağlayacaktır. Biz burada neden 2 adet tarif verdik? Dileyen hangisini isterse onu kullanabilir diye. Aynı şekilde üzerine çöp şişleri kullanaraktan arkadaşlar dışarıya yükselmesin diye bunları muhafaza edebilmesi için çöpleri kullanıyoruz şu şekilde. Her iki tarif de arkadaşlar gerçekten kullanabileceğiniz güzel bir tarif. Ama ben limon tuzu kullanmadan bu tarifi yapmak istiyorum diyorsanız gönül rahatlığıyla şalgam içer gibi bunun suyunu içebilirsiniz arkadaşlar. Biz yıllardan beri yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir randıman elde ediyoruz.
Sizlerden ricam hangi ilde, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında yazarsanız sohbet babında sormak istediklerinizi cevaplamak için sizlerle sohbet edebiliriz arkadaşlar. Şekilde görüktüğü gibi iki tane turşumuzu kurduk. Bakın kurduktan sonra öbür gün hemen rengini verdi. Şalgamlık havuçlarımızın doğal rengini nasıl değiştirdiğini görüyorsunuz. Buradaki püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın bizler hava almasın diye ayrıyeten bir streç veya poşet kabakların üzerine kapatıp ayrıyeten sıkıca kapattık ki hava almasın. Burada güneş görmeden karanlık bir yerde muhafaza ederseniz sağlıklı ve güzel kütür kütür bir turşu yapmış olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mesela korona diyorlar. Bir şey yapabilir miyim?